Hepinize merhaba. Bugün on dokuz Kasım. Bugün de farklı internet sitesi ve gazetelerden sizler için seçtiğimiz haber ve köşe yazılarını analiz ettiğimiz bir yayınla karşınızdayız.
Merhabalar.
Gündemin ana maddesi, e, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin dün yaptığı ve siyasi koridorları gerçekten hareketlendiren o açıklaması. İmralı'ya kimse gitmezse ben giderim, dedi.
Evet.
Bu, Terörsüz Türkiye süreci olarak adlandırılan girişimde yeni ve çok çok kritik bir eşik aslında.
Kesinlikle. Bugün kaynaklarımızı incelerken bu açıklamanın ne anlama geldiğini, siyasi partilerin bu konuda nerede durduğunu ve köşe yazarlarının bu hamleyi nasıl yorumladığını e, derinlemesine ele alacağız.
Sadece bu da değil sanırım. C H P içindeki hareketlilik ve İmamoğlu'na yönelik davalar gibi bağlantılı konulara da bakacağız.
Tabii, hepsi birbiriyle bağlantılı aslında.
O zaman konuyu hemen açalım. Devlet Bahçeli'nin bu çıkışı neden bu kadar önemli? Tam olarak ne söyledi ve bu sözlerin zamanlaması bize ne anlatıyor?
Şöyle, Bahçeli partisinin grup toplantısında, mecliste kurulan o Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun İmralı'ya bir heyet gönderme konusunda bir türlü karar alamaması halinde, yanıma üç arkadaşımı alır kendim giderim dedi.
Evet.
Bu, sürecin kilitlendiği bir noktada yapılmış, yani doğrudan muhataplarına yönelik bir baskı hamlesi aslında.
Peki muhatapları kim? Yani kaynaklar okların özellikle bir adresi gösterdiğini söylüyor sanki.
Evet evet, özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AK Parti. Kaynaklara göre AK Parti içinde İmralı'ya gidilmesi konusunda ciddi görüş ayrılıkları var.
Öyle mi?
Hı hı. Bir kesim bunu desteklerken bir başka kesim tabandan gelecek tepkiden çekinerek bunu adeta bir siyasi intihar olarak görüyor.
Anlıyor.
Hatta Erdoğan'ın da iki bin on beşteki o çözüm süreci sonrası yaşanan oy kaybı nedeniyle daha temkinli davrandığı belirtiliyor. İşte Bahçeli'nin çıkışı tam da bu tereddüdü ortadan kaldırmaya yönelik bir adım.
Yani sadece AK Parti değil, C H P'nin de pozisyonu biraz belirsiz görünüyor bu konuda.
Doğru, C H P de kendi tabanından ve tabii yaklaşan kurultaydan dolayı oldukça çekinceli. Onlar da bir bakıma AK Parti'nin nihai tavrını görmeyi bekliyorlar.
Cuma günü kritik bir oylama var sanırım komisyonda.
Aynen öyle. Cuma günü komisyonda bu konuda kritik bir oylama yapılacak ve partilerin pozisyonları o zamana kadar artık netleşmek zorunda kalacak. M H P ve DEM Parti ise e, gidilmesi konusunda zaten net bir tavır sergiliyor.
Peki köşe yazarları bu hamlenin arkasındaki stratejiyi nasıl okuyor? Mesela Murat Yetkin bunu iç cepheyi güçlendirme projesi olarak tanımlamış. Bu ne demek tam olarak?
Yetkin'in analizi gerçekten çok önemli. Ona göre bu bir barış projesinden çok stratejik bir güvenlik hamlesi. Yani Suriye ve İran eksenindeki bölgesel gerilimler artarken, Ankara'nın P K K tehdidini içeride tamamen ortadan kaldırarak Dış tehditlere karşı iç cepheyi tahkim etme, yani güçlendirme amacı taşıdığını savunuyor.
Hı hı. Çok stratejik bir bakış açısı.
Murat Sabuncu ise daha farklı bir açıdan bakıyor ve bunun bir paradigma değişimi işareti olabileceğini söylüyor.
Paradigma değişimi. Bu oldukça iddialı bir tanım.
Çok iddialı. Yani devlet aklının Kürt sorununa yaklaşımında köklü bir değişiklik yaşanıyor olabilir diyor. En katı milliyetçi olarak bilinen bir liderin bu rolü üstlenmesini de bu değişimin en önemli kanıtı olarak görüyor.
Ancak herkes aynı fikirde değil. Fikret Bila ve Taha Akyol gibi isimlerin ciddi çekinceleri var okuduğum kadarıyla.
Kesinlikle. Fikret Bila, meclis heyetinin İmralı'ya gitmesinin Abdullah Öcalan'ı terör örgütü liderliğinden siyasi bir liderliğe taşıyacağını söylüyor.
Yani bir meşruiyet kazandıracağını söylüyor.
Aynen ve bunun Türkiye'nin ulus devlet yapısını değiştirebilecek taleplere kapı aralayacağını belirtiyor. Taha Akyol da Öcalan'ın muhatap alınmasını doğru bulmakla birlikte meclisten bir heyet gönderilmesinin ona çok erken bir siyasi meşruiyet tanımak olacağını,
Anladım. Yönteme karşı çıkıyor yani.
evet yönteme karşı, bunun yerine MİT'in aracı olması gerektiğini savunuyor.
Peki, hükümet kanadında bunlar yaşanırken ana muhalefet partisi C H P de kendi iç gündemiyle meşgul. Özellikle Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu arasında bir çekişme olduğu iddiaları var. Bu ne kadar doğru?
Kadir Selvi'nin Hürriyet'teki yazısı bu iddiayı gündeme taşıdı aslında. Selvi'ye göre Özel'in Cumhurbaşkanlığına aday olabileceği sinyalini vermesi İmamoğlu'nu ciddi anlamda rahatsız etmiş.
Hmm.
Yazıda İmamoğlu'nun adaylığının önünde örgüt liderliği davası, diploma iptali ve o malum ahmak davası gibi hukuki engeller olduğu tezinin de parti içinde işlendiği iddia ediliyor.
Yani bir yandan hukuki baskı var, diğer yandan bu durum parti içinde de bir koz olarak kullanılıyor olabilir, öyle mi?
İddia bu yönde.
Peki bu hukuki baskıya rağmen kamuoyu anketleri farklı bir tablo çiziyor sanki.
Evet, tam da o dört bin sayfalık İ B B iddianamesinin hazırlandığı günlerde yapılan A L F araştırma anketi var. O ankete göre İmamoğlu Erdoğan'ın on nokta iki puan önünde.
Bu çok ciddi bir fark.
Yazısında İmamoğlu'nun sosyal medya hesaplarına sürekli erişim engeli getirilmesini, kendini savunabileceği son mecranın da elinden alınma çabası olarak yorumluyor ve bunu Türkiye'nin internet özgürlüğü karnesindeki zayıflıkla bağlıyor.
Evet, o da var. C H P'deki tek sorun liderlik tartışması değil anladığım kadarıyla. Bir de imzasız mektup meselesi var. Nedir bu olay?
Bu da parti içindeki bir başka gerilime işaret ediyor. İddiaya göre ondan fazla C H P'li vekil, Genel Başkan Özel'e bir mektup göndererek partideki yolsuzluk iddialarının üzerine gidilmesi ve partinin temizlenmesi çağrısı yapıyor.
<laughs> Vay be.
Yani bu durum C H P yönetiminin aynı anda hem dışarıdaki siyasi gündemle hem de içerideki bu tür taleplerle başa çıkmak zorunda olduğunu gösteriyor.
Bu ne kadar gerçekçi?
DEM Parti Milletvekili Cengiz Çandar, A H M kararı gereği Demirtaş'ın çok yakında, hatta bu hafta sonu bile serbest bırakılabileceğini söylüyor.
Bu hafta sonu mu?
Evet, bu kadar net konuşuyor. Çandar'a göre Demirtaş hapiste kalırsa yürütülen bu barış sürecinin hiçbir anlamı kalmaz. Bu da önümüzdeki günlerde takip edilmesi gereken en kritik gelişmelerden biri olacak.
Kesinlikle. Bir de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Osman Kavala davası ile ilgili açıklaması dikkat çekiyor.
Meclis Bütçe Komisyonu'nda konuşan Fidan, Kavala davasını ilk siyasallaştıranın Türkiye değil Avrupa Konseyi olduğunu iddia ediyor.
Yani topu karşı tarafa atıyor.
Tam olarak öyle. Bu hükümetin e, A H M kararlarının uygulanmaması yönündeki eleştirilere karşı nasıl bir savunma hattı oluşturduğunu göstermesi açısından e, önemli bir beyan.
Peki tüm bunları toparlayacak olursak oldukça çelişkili bir siyasi manzarayla karşı karşıyayız. Bir yanda en beklenmedik aktörün liderliğinde Kürt sorununa çözüm için tarihi bir süreç ilerletilmeye çalışılıyor.
Evet.
Diğer yanda ise ana muhalefet partisi ve en güçlü Cumhurbaşkanı adayı yargı yoluyla siyaset dışına itilmeye çalışılıyor gibi görünüyor.
İşte Murat Yetkin'in yazısının sonunda sorduğu o soru durumu çok güzel özetliyor aslında. Bir yandan P K K sorununu çözerek iç cepheyi güçlendirmeyi hedeflerken, diğer yandan seçmenin üçte birinin oyunu alan bir partiyi ve liderini yıpratarak bu cepheyi başka bir yönden zayıflatmak bir çelişki değil mi?
Gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir soru.
Önümüzdeki günlerde bu iki stratejiden hangisinin ağır basacağını hep birlikte göreceğiz sanırım.
Umarız bu kısa analiz size yararlı olmuştur. Yayınımızın sonunda sizlerden ricalarımız olacak. İlki, dinlediğiniz Yeni Arayış, Spotify ve YouTube kanalını takip edip paylaşmanız. İkincisi, her gün farklı alanlarda yazıların yer aldığı yeni arayış nokta com sitesini ziyaret etmeniz. Ve son olarak da bu yayınların devamı için Patreon'dan açtığımız Yeni Arayış hesabından bizleri desteklemenizdir.